Parlayan yıldızı Anadolu'nun, çağlayan sel gibi şanlı ulusun.
İletişim Başkanlığı tarafından sosyal medya üzerinden hazırlıklara ilişkin yapılan açıklamada, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlanması amacıyla İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere yurt genelinde farklı noktalara kurulan gösterim alanlarında su perdesi, su şovu ve üç boyutlu içeriklerin yayınlandığı ekranlarla geçmişten bugüne Türkiye Yüzyılı vizyonu interaktif ve teknolojik bir deneyimle vatandaşlarımızın beğenisine sunuluyor denildi. Başkanlık tarafından yapılan gösterimlerin görüntülerinden oluşan bir video paylaşıldı.